Ünlü şarkıcı ve oyuncu Özcan Deniz, son dönemde ailesiyle yaşadığı gerginliklerle gündemde. Kardeşi Yurda Güler, yaptığı açıklamalarla genç gelinleri Samar Dadgar'ı suçlayarak ailenin parçalanmasına neden olduğunu iddia etti. Özcan Deniz, ailesinin kendisine zarar verdiği gerekçesiyle ilişkilerini tamamen kestiğini duyurdu. Instagram'da eşi Samar Dadgar ve oğluyla fotoğraf paylaşarak, "Artık kim için yaşadığımı biliyorum" ifadelerini kullanan Deniz, bu kararıyla ailesine sırtını döndüğünü açıkça belirtti. Bu duruma tepki gösteren kız kardeşi Yurda Güler ise, sosyal medya üzerinden yaptığı sert açıklamalarla Samar Dadgar'ı hedef aldı. Güler, Dadgar'ın ünlü olmak amacıyla ağabeyiyle evlendiğini ve onu ailesinden uzaklaştırdığını söyledi. Güler, "Bu kızın oyunlarıyla Özcan bize düşman oldu ve bizi evden kovdurttu" ifadelerini kullandı. Aile içindeki bu çalkantılar ve suçlamalar, magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Özcan Deniz'in ailesiyle arasındaki bu kopuş, hayranları tarafından da yakından takip ediliyor.